Prile Mutfak'ta hoş geldiniz. Tekrar Somer'im, beraberim bir yeni bölüm için. Ne yapacağız bugün?
Şimdi senin çok seveceğin bir şehre gidiyoruz. <laughs> Taraftarı olduğun şehre gidiyoruz.
Aynen öyle.
Konya'ya gidiyoruz. Havva ablamız geliyor. Buyurun Havva Hanım.
Günaydın, hayırlı günler.
Bugün yapacağınız yemeği söyleyince ben inanılmaz heyecanlandım. Konya'nın bamya çorbası benim en sevdiğim çorba.
Evet. Şehirler arasında Konya'dır Konya, çorbalar arasında Bamya'dır Bamya.
Şehirler arasında Konya'dır Konya, çorbalar arasında bamyadır bamya.
Bamya, ha, bamya.
Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Ee, abla bir bu işten başlatalım mı? Ya bu işten, ha bu eme, bu iplikten.
Şu emeğe bak ya. Büyük bir emek yani.
Evet, büyük, büyük bir emek.
Çiçek bamya.
Evet, çiçek bamya, başka büyük olmaz.
Şimdi bunu bu, bu noktası gelmek için ne yapması gerekir?
Önce tüsüleyeceğiz.
Tamam, önce tütseleyeceğiz.
Tekrar delikliden geçireceğiz, tüylerini eleyeceğiz. Ondan sonra limonlu suda haşlayacağız.
O zaman tütseleyeceğiz, eleyeceğiz ve sonra pişireceğiz.
He. Ee, sonra o tekrar haşlanacak daha.
<laughs> Aşlanacak, pardon, pardon.
Dur, daha haşlanacak.
Aşlanacağız, sonra pişireceğiz.
Evet, daha haşlanacak. Evet.
O zaman başlayalım hemen.
Bence de başlayalım.
Hemen başlayalım. Evet, evet.
İşimiz çok. Siz gösteriyorsunuz, biz yapıyoruz.
Sen şunlar...
Biz bugün
Evet.
Hadi bakalım, hadi kolay gelsin.
burada sizin asistan çıraklarınızız.
Ay
Aynen öyle.
Siz, siz söylüyorsunuz, biz yapıyoruz.
estağfurullah. Yok, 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 yok. Olmaz hocam. Ustalık sizde hocam. Buyurun.
Ne yapıyoruz önce?
Doğru, önce doğruyoruz. Şunlar doğruyoruz. Ee,
Tamam, ne yapması gerekiyor? Lütfen bizi yollandırın yani.
bunu tüsülelim.
Kuşbaşı mı yapıyoruz Havva Hanım?
Evet.
Ne kadar büyüklüğünü söyleyeyim bana.
Küçük küçük olsa daha güzel olur.
Daha bunun yarısı olsun mu? Şu nasıl?
Evet, daha birer daha kes onu hocam.
Birer tane daha kesin.
Evet, tamam, o kadar.
Şu şeyde. Tike.
Evet, o kadar.
Evet, tütsülemek için ne, ne kullanıyoruz?
Konya, Konya'da sacımız olur, saçta kullanırız veya şu tavada süsleyelim.
Biz burada böyle bir sürteriz.
Onda da sürteriz.
Burada böyle bir
Ha.
Ha, sürtmek için.
delik de var yani.
Evet, delikli, evet deliklidiriz.
Sürtlemek için.
Stildiriz, deliklidiriz.
O zaman lütfen bizi gösterir misiniz nasıl,
Havva Hanım yağları
Hadi buyurun.
yani nasıl yapılıyor?
kalsın mı alayım mı?
Yok yok, almayın. Dursun, evet almayalım.
Almayayım değil mi? Biraz yağlı olsun.
Evet, yağlı olsun.
Tamamdır.
E, yağlı olsun, üç kuruş fazla olsun.
Ha.
Aslında biz burada tam ne yapmak istiyoruz? Çok kişi bamya tam bilmiyor yani. Biz bunu aslında tütsüleme deyince kamera belki daha görebiliyor yani.
Tüsülü, evet.
Bamya üstünde böyle bir tüyleri var. Bunlar da şey, siz böyle yemek yaparsanız çok rahatsız eder yani.
Ağzını da alıyor, evet.
Tabii tabii, rahatsız eder, rahatsız eder, evet.
Yani o zaman şu andaki bizim ilk amacımız bu tüyleri de
Alerjisi olana falan tüyleri, evet tüylerden zaten arınacak o.
heh, aranacak mı?
Arınacak.
Arınacak yani, arınacak, evet.
Aranacak, aranacak yani. Ha pardon abi, aranacak yani.
Arınacak, evet. Değilse
Aranacak şey demek, ar olacak.
ar, <laughs> arınacak işte, arınacak, evet.
Doğru mu? Aranacak.
<laughs> Konyalılar evet.
Abi ben biraz sizinle birlikte kalırsam var ya, oo, uçarım ya. Benim Türkçe var, uçar yani.
Vallahi buyurun gelin silleme de uçurayım sizi, buyurun.
Yakmayalım. <laughs> Yakmayalım abla.
Yakmayalım, evet.
Bamya çorbası ne zaman içilir Konya'da?
<laughs> Konya'da bamya çorbası düğünlerde.
Süper. Şimdi burada ne yapacağız?
Sürteceğiz, dökelim hocam.
Tabii ki de.
Bir de bunu bezle yapıyorlar.
Ayakıyla.
Onu da gördüm ben.
Evet, bezle yapıyorlar ama hani baktım şöyle bezi bulamayınca elimle başladım. Ne yapayım? <laughs>
Böylece bütün o küçük tüyleri alıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, bu küçük tüyleri bak hep yok olacak.
Hepsi gidecek.
Ha, suyunu da koyalım hemen ona hocam, suyunu da koyalım.
Koyalım mı su?
Bak altına nasıl döküldü hocam, bak şimdi.
Tamam hocam, limon sık iki tane.
E, bitti ama tabii ki <laughs> bütün kullandık. Sert olsun ama tabii ki de kırılmasa yani.
Evet.
Değil mi? Bence oldu abla.
Tamam işte, tamam olduysa
Yarım limon yetiyor mu abi?
dökmez. Şunu da sık hocam. Rüyamda görsem inanmazdım. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun ya. Ben rüyamda görsem şu bamya çorbasını düzgün yapan biriyle düzgün öğreneceğimize ben de
Her ay vallahi
O da inanmaz.
inanmazdım. Ben de inanmazdım.
herife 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 kızdıydım dedim böyle böyle ama sen dedim ne, ne işin?
O yüzden çok mutluyuz yani. Ha? Ben şimdi gideceğim bunu Avustralya'da yapacağım biliyor musun?
Vallahi ben de çağırın oralara
Restoranda.
Ama burada,
falan.
Çağıracağım tabii.
burada, bamya burada mı da alacaksın?
Vallahi elimin emine sadece
Var var. Var. Böyle çiçek bamya geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
götürürüz buradan işte getiririm ne olacak da koy çantana götür.
Siz mi getirdiniz bunları?
Evet.
Harika, belli zaten.
Şey, Somer Şef bir kere daha sana da göstermek istiyorum ya.
İnanılır gibi değil ya. Bunların hepsi o ağzımızı yakan...
Ya işte onlar gidiyor hep. Başka.
Abi bunlar da ne kadar pişiriyor?
Bir şey bayağı ölsün. Kapat ağzını.
Be benim kapatayım mı? Ağzımı mı kapatayım?
Yok bunun ağzını kapat.
Ha bunu kapat.
<laughs> Ay.
Onu, kap onu kapatmak ne mümkün.
<laughs> Ağzımı kapat.
<laughs> Yardımcılarından memnunsan sorun yok.
Ya yardımcılar maşallah benden şey.
Ha çünkü değiştiremeyiz, yedeğimiz yok.
<laughs>
Allah Allah. Ben razıyım. Allah da razı olsun annem benim.
Amin. Sizden de razı olsun. Danilo Konyasporlu. Konyaspor'un bir numaralı, bir numaralı taraftarı.
He, Konya Süperli. Şadıman komşuma selam var. Özellikle Danilo selam söyle dedi.
Sağ ol.
Bana söylemiyorlar mı?
Şefime, sana da şefime dedi. Neydi senin adında işte Soner, Soner şefime de selam söyle, Mustafa şefime.
Somer, Mustafa.
Hepiniz de, üçünüz de çok seviyoruz. Konya'da çok seviliyorsunuz.
Şimdi o kıkırdaklara buna bayılıyorum ben bak böyle böyle.
Evet, o içinde kalacak. O zaten kokulu olacak.
Of harika olur.
Evet, o kalacak.
O zaman etimizi mi atıyoruz?
Evet. Evet, o zaman etimizi atıyoruz.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi? O,
En son en son soğan atıyorsunuz ha?
Bu da kavrulacak, ondan sonra soğanı katacağız.
Ha, bu farklı. Normalde hep soğan atarlar, sonra et atarlar ya.
evet.
Yok, yok.
Önce eti kavuruyoruz, ondan sonra soğanını veriyoruz.
Değil mi? O kıtırları ağzına gelince.
Ha, evet. İsteğe bağlı. Hatta kuşbaşını biraz daha küçük yaparsanız olur.
Bana mı laf atıyorsun?
İşte bağlı. Evet.
Büyük mü kesmişim? Çok mu büyük kesmişim abi?
Yani bir daha sefere kendin yaparken öyle ayarlarsın hocam.
Daha dikkatli, daha dikkatli olacağım. Daha ne güzel oldu rengi hakikaten. Hiç rengini kaybetmedi bak. O suyu kullanacağız mı?
Koyu rengini yok kullanmayacağız.
O suyu atacağız.
O zaman süzeyim mi abi?
Dur biraz dursun, ört
Abi, abi dur ya bir
Biraz
kapağını.
şey.
dursun. Biraz dursun.
He, kapağını kapat sen.
Sabret. Sen ne yapacaksın bu asistanlarla abla ya? Biri kuşbaşını büyük doğrar, öbürü sabırsız. <laughs> Burada iki tane salçamız var bu arada. Biber ve domates değil mi?
He, domatesi ve biber karışık, evet.
Onu en son atıyoruz herhalde.
En son atıyoruz, evet.
Ekstradan limon sıkacak mıyız buna?
Ekstra ekstradan limon bakarız. Sıradan limon, evet.
Çünkü ekşi olması lazım değil mi? Bir ekşiliğinin olması lazım.
Evet, evet tabii ekşi olması lazım.
Zaten o ekşili çok lezzetli oluyor yani.
Evet.
İnanılmaz dengeli oluyor yani. Ama ben bunu bir göz attım ki sanki hazır gibi görünüyor ya.
Bunu da dökelim.
Bunu da dökelim.
He, bunu da dökelim şefimiz.
Soğanı iki tane soğandan yaptım. Ha, çok soğanlı yaptım.
Olsun olsun, güzel olur.
İyidir değil mi?
He, güzel olur, soğanlı güzel olur.
Soğanların kesiminden memnun musun?
Güzel güzel, iri kesilecek.
Allah razı olsun. Nihayet.
Şey, bamyanın çorba soğanı iri olacak.
Eti küçük, soğanı biraz iri.
Hmm, soğanı iri.
İyice bu soğanları öldüreceğiz değil mi?
He, iyice öle, ölecek soğanlar.
Tabii ne kadar çok içinde kaynarsa o kadar özleşir.
Tabii evet, çok önem veriyoruz.
Abla fark ettim ki sen ara hiçbir, hiçbir tuz koymadı aslında.
Tuz konmaz.
Koyulmaz yani.
Evet, tuz koymuyoruz. En sona konulur. Tuz sertleştirir, kıymayı sertleştirir.
Tabii eti sertleşir.
Şimdi onun ipini çekeceğiz.
Oh, oh, oh.
Ama bak gördün mü nasıl sapsarı oldu.
Güzelliğe bak.
Ya, ya, ya oraya çekersek böyle olur.
İşte şuraya çekimi çekseydik olurdu. Evet, önce buraya çekelim.
Şimdi abla bir şey sormak istiyorum. Burada pişiriyor.
Evet, pişiyor.
Üstünde kapatacağız.
Kapatacağız, uyuyacak.
Kapatacağız da pişireceğiz. Ne kadar?
Uyuyacak, evet. Bir saati bulsun.
O zaman şimdi artık bir, bir saat falan ne kadar olacak?
Şöyle altı, evet, dinlenecek yani uyuyacak yemek.
İyice altında kısıyoruz.
Ee, kısıyoruz.
Kapağını da kapayalım.
Evet, kapağını kapatalım.
Ses de çıkarmayalım. Güzelce yemeğimiz uyusun.
Evet.
Uyusun, uyusun.
Evet.
Şşş, o zaman bulaşık bende.
Bulaşıkları toplaması sende, bulaşıklar Pril'de.
Hadi, hadi, hadi o zaman. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkür.
Bulaşıkta Pril'den daha güçlüsü yok. Tek bir damlası ile yağdan, lekeden eser bırakmıyor. Tüm bulaşıklar Pril'le tertemiz. Evet, galiba bu iyice kaynadı Havva Hanım.
Evet.
Oldu gibi gözüküyor.
Ayağı oldu gibi, evet.
Şimdi ne yapıyoruz? En son biraz daha ekşilik versin diye.
Evet.
Limon koyuyor muyuz içine?
Evet, limonu.
Kapatayım abla yoksa pişirmeye devam etsin.
Kapı, kapı, kapat.
Kapatayım mı?
Evet.
Son dokunuş sizin olsun.
Son dokunuş sizden.
Bismillah. Bakın bırakmayın. Bakın şefim bakın.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, <laughs> şifa olsun inşallah.
Bu bana yetmedi. Giderim sofraya da bitirelim.
<laughs>
Haydi sofraya.
O zaman afiyet bal şeker olsun denilir mi?
Afiyet. Afiyet olsun, şifa olsun. Buyurun. Ha.
Şifa olsun.
Sofraya bak sofraya.
Hadi buyurun. Evet. Hadi buyurun.
Bamya çorbası kadar şifa olacak.
Evet. Of nasıl bir kokusu geliyor, nasıl bir şey. Vay. Kıvamı efsane işte. Afiyet olsun.
Şehirler içinde Konya'dır Konya, çorbalar içinde bamyadır bamya.
Bamya, bamya.
Buyurun Somer Şefim.
Etinden de koydun değil mi Dani?
<laughs> Afiyet olsun.
Konyalılar kızar mı bana şimdi acı koydum diye?
Yok canım, arzuya bağlı.
Kızmazlar mı?
Yok yok, arzuya bağlı.
Ne bileyim, bana hep kızıyorlar. Ne olursan ol gel, acı yesen de gel, yemesen de gel.
Üstüne göre. Ne, ne olursan ol, ne olursan ol yine gel.
İnanılmaz ya. Gerçekten bam, bamya çok güzel ama ha.
Bamyadan gelen lezzet acayip zaten.
Bamya çok özel ya. Ama vallahi evet.
Kıvamı da iyi.
Evet.
Ve en güzel tarafı da bu güzel lezzeti sıfır baharatla yakaladık. Yani içinde hiç hiçbir baharat, kuru baharat yok.
Tabii. Hiç, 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 hiç.
Sadece bamyanın kendi tadı. Limon, soğan ve etin tadı.
Kendi evet. Soğan, kuşbaşı. Evet.
Kuşbaşı et.
Ama bol soğan, bol soğan olsun.
Hmm.
Ne değil mi? O
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
ellerine sağlık.
Sofrada birlikte olmaya inanıyoruz ve ihtiyaçların arttığı bu zor dönemde ihtiyaç sahiplerini ve esnaflarımızı da unutmuyoruz. İhtiyaç haritası işbirliğiyle ihtiyaç sahiplerine gıda paketlerimizi ulaştırırken yerel esnafımıza da destek oluyoruz. Çünkü hepimiz aynı sofradayız.
Aynen öyle. Bravo Somer.
İnşallah, inşallah annem benim.
İnşallah.
Şu zor günleri atlatmak nasip etsin Rabbim.
Evet.
İnşallah hep beraber, hep birlikte olursak atlatırız.
Aynen öyle.
Birlikte olmasak atlatamayız.
Sofrada birlikteyiz.
He.